Evden uzaklaştırma en az kaç gün için verilir? Evden uzaklaştırma en az kaç gün sorusu, aile içi şiddet mağdurlarının en çok merak ettiği konuların başında geliyor. Türk hukuk sisteminde bu süre, altı bin iki yüz seksen dört sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanun kapsamında düzenlenmiştir. Evden uzaklaştırma en az kaç gün sorusunun yanıtını detaylarıyla açıklarken, aynı zamanda bu sürenin nasıl belirlendiğini ve uzatma koşullarını da ele alacağız. Evden uzaklaştırma en az kaç gün sorusunu soranlar için hukuki süreçleri adım adım anlatacağız. Evden uzaklaştırma kararı ve yasal dayanakları. Evden uzaklaştırma en az kaç gün sorusunu yanıtlamadan önce, bu kararın hukuki temellerini bilmek gerekir. altı bin iki yüz seksen dört sayılı Kanun, aile içi şiddet mağdurlarının korunması için geçici ve önleyici tedbirler öngörür. Bu kapsamda, şiddet uygulayan kişi hakkında evden uzaklaştırma kararı verilebilir. Evden uzaklaştırma en az kaç gün sorusunun cevabı, kanunda belirtilen asgari süreye dayanır. Evden uzaklaştırma süresi, asgari kaç gündür? Evden uzaklaştırma en az kaç gün sorusunun cevabı, kanunun beşinci maddesinde düzenlenmiştir. Buna göre, asgari süre otuz gündür. Mahkeme, şiddet riskinin boyutuna göre bu süreyi artırabilir. Maksimum süre altı aydır. Ancak tehlikenin devam etmesi halinde bu süre uzatılabilir. Evden uzaklaştırma en az kaç gün sorusunu soranlar, bu sürenin mahkeme tarafından delillere göre belirlendiğini unutmamalıdır. Örneğin, fiziksel şiddet vakalarında süre genellikle daha uzun tutulurken, psikolojik şiddet durumlarında mahkeme daha esnek karar verebilir. Süre nasıl belirlenir? Evden uzaklaştırma en az kaç gün sorusunun pratikteki yanıtı, şu faktörlere bağlıdır. Şiddetin türü ve şiddeti, fiziksel şiddet, tehdit veya ısrarlı takip durumlarında süre uzatılabilir. Mağdurun güvenlik ihtiyacı, kadın ve çocukların korunması öncelikli olduğundan süre daha uzun olabilir. Delillerin gücü, sağlık raporu, tanık ifadeleri veya polis tutanağı gibi deliller, sürenin belirlenmesinde etkilidir. Evden uzaklaştırma en az kaç gün sorusunun cevabı, bu faktörler ışığında mahkeme tarafından verilir. Süre uzatılabilir mi? Evden uzaklaştırma en az kaç gün sorusunu soranların bir diğer merak ettiği konu, bu sürenin uzatılıp uzatılamayacağıdır. Kanuna göre, altı aylık süre dolmadan önce uzatma talebi yapılabilir. Yeni bir şiddet vakası veya tehdit varsa, süre otomatik olarak uzatılabilir. Evden uzaklaştırma en az kaç gün sorusunun cevabı, bu esneklikler sayesinde mağdurların lehine işleyen bir süreç sunar.
Başvuru süreci ve dikkat edilmesi gerekenler. Evden uzaklaştırma en az kaç gün sorusunu araştıranlar, başvuru sürecinde şu adımları izlemelidir. Delil toplama, şiddet kanıtları, fotoğraf, mesaj, sağlık raporu toplanmalıdır. Acil durumlarda polis, jandarma, yüz elli beş, yüz elli altı anında koruma talebinde bulunulabilir. Aile mahkemesine başvuru, dilekçe ile koruma kararı istenmelidir. Evden uzaklaştırma en az kaç gün sorusunun cevabı, bu süreçlerin doğru işlemesiyle netleşir. Sonuç: Evden uzaklaştırma en az kaç gün sorusu, şiddet mağdurları için hayati önem taşır. Kanun, en az otuz günlük bir süre öngörse de, bu süre mahkeme kararıyla uzatılabilir. Evden uzaklaştırma en az kaç gün sorusunu soran mağdurlar, hukuki haklarını kullanarak güvenliklerini sağlamalıdır. Unutmayın, bu karar hayatınızı kurtarabilir. Evden uzaklaştırma en az kaç gün sorusunun yanıtını bu yazıyla detaylandırdık. Hukuki süreçleri doğru yönetmek ve destek mekanizmalarından yararlanmak, şiddet döngüsünü kırmak için atılacak ilk adımdır.